Kadın her alanda başarılı ve eşit olması için yeter ki inansın, ayaklarının üzerinde durmayı bilsin. Özel varlıklar olduğumuzu, değerlerimizin farkında olalım. Kadın güçlü, şefkatli, sevgi dolu bir varlıktır. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi dünya yüzünde gördüğünüz her şey kadının eseridir. Kadına şiddetin olmadığı, eşitliğin, özgürlüğün, barışın var olacağı bir yaşam diliyorum. Bütün kadınların 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Kadın hayattır.
Kadın yaşatır. Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Türkiye genelinde 24 Olgunlaşma Enstitüsü'nden bir tanesi de Akdeniz ilçemizde. O nedenle biz şanslı ilçelerdeniz. Olgunlaşma enstitüleri geleneksel Türk giyim ve el sanatlarımız ile Türk mutfak kültürünün araştırılması, geliştirilmesi, yaşatılması ve genç kuşaklara aktarılması noktasında çok önemli bir misyona sahip. Bu sayede de milli modamızın şekillenmesine çok önemli katkı sağlıyor. Gelenek çok önemli. Çünkü gelenek milli kültürümüzün geçmişini geleceğe bağlayan adeta bir can damarı. Geleneksiz hiçbir şey olmaz. Sanat, bilim, kültür, her şeyden önemlisi toplum olmaz. İşte bu geleneğin araştırılması, geliştirilmesi, yaşatılması, her şeyden önemlisi moderniteyle harmanlanıp genç kuşaklara aktarılmasında olgunlaşma enstitülerimizin çok önemli katkıları var. Tabii bu arada Mersin Olgunlaşma Enstitümüzün kızlarımızın, kadınlarımızın eğitimine sağladığı katkıyı vurgulamadan geçemeyeceğim. Özellikle kız çocuklarımızın ve kadınlarımızın eğitilmesi, yeteneklerinin ortaya çıkarılması, donanımlı birer birey haline dönüştürülüp istihdama kazandırılması noktasında Mersin Olgunlaşma Enstitümüzün çok önemli çalışmaları var. Bu vesileyle tüm kadınlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Güzel çalışmalara imza atan Mersin Olgunlaşma Enstitüsü idareci, öğretmen ve usta öğreticilerimize de çok teşekkür ediyorum.